Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Ejder Adası'nın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar büyük ihtimalle Ejder Adası'nın son videosunu çekiyor olabilirim. Çünkü bugün Kadim Ejderha kitabının yeni sayfası açıldı ve inanılmaz bir tane büyü var. Şöyle göstermem gerekirse yedinci sayfada gördüğünüz üzere on birinci büyü olarak Meteor Kıyameti büyüsü. Bu büyü sayesinde Ejderha Adası'nı yok edeceğim. Şu anda Ejderha Adası'nın yakınındayım. Şöyle size okumam gerekirse büyüyü: Meteor Kıyameti büyüsü. üç tane üçgen şeklinde derin kaynak taşından sütun inşa et ve üstüne lapis bloğu koy. Üçgenin ortasına altından bir artı işareti yap ve lapisten üzerine paratoner yerleştir. Üçgenin dış katmanına mavi ruhlardan güç almak için ruh kumu koy ve hepsini yak. Ardından ortadaki altın artıya geçip şunları tekrar et. Tabi şu an bunları tekrar etmeyeceğim arkadaşlar. Tamam, hadi bakalım yavaştan malzemeleri toplamaya geçebiliriz. İlk önce bir şehre bakmak istiyorum, bizim ana yere. Bakalım bizimkiler orada mı? Bir selam vereyim geleyim ya, değil mi arkadaşlar? Şöyle bir gideceğim arkadaşlar, bir bakalım oradalar mı? Ona göre şöyle bir selam verelim. Beyler nasılsınız?
Ne işin var lan senin burada?
Sana ne lan Emirhan? Sana da sıra gelecek var ya. Sen bir kes sesini.
Ne diyorsun oğlum? Gel lan sıkıyorsa.
Sonunuz gelecek, az kaldı.
Bekle oğlum bekle, geliyorum.
Hadi yavaştan bir gidelim Emirhan, çünkü
Neredesin gecenin öfkesi leşsiz. Kaçamazsın, bekle sen, bekle bekle.
gecenin öfkesiyle gelecektir. Şöyle bir kaçayım ben arkadaşlar. Baktık, selamımızı verdik ve gidiyoruz şu anda. Nereye yapabilirim diye bir düşüneceğim. Şöyle bir şuraya doğru gidelim arkadaşlar. Aha, aslında buraya yapılabilir. Ben şöyle bir şunu park edeyim. Ama yüz blokta yakınında olmam lazım şimdi. Onu hesaba katarsak baya yakında yapmam lazım burası, çünkü yüz bloktan baya uzak. Şöyle bir bulutların üstüne çıkın bulutların. Tamamdır. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi şuradan şöyle bir gidelim.
Gel lan buraya.
Boş yapma lan Emirhan. Allah ışınlandık bak yanlışlıkla. Koş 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 koş, tamam. Gel buraya diyor bir de. Ben gelir miyim lan, enayi miyim? Tamam arkadaşlar. Şöyle biraz daha uzağa gideyim de. Tamamdır arkadaşlar. Bu köye yapsak gayet iyi olabilir. Şimdi dur lan, dur sen otur bakayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada aşağı doğru maden kazacağım. Sonra derin kaynak taşları toplayacağım. Nether'a gideceğim. Nether'dan ruh kumları toplayacağım. Ardından buraya geri geleceğim. Hadi bakalım, görüşmek üzere. İnşallah ejderham ölmez. Şöyle inelim aşağı doğru. Tamamdır arkadaşlar. Tüm eşyaları topladım ve şu an ejderhamın yanına geri gelmiş bulunmaktayım. Hadi bakalım, lapisimiz burada, ruh toplamamız burada, yıldırım savarımız burada, derin kaynak taşımız burada, altın bloğumuz da burada. Yavaştan yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi nereye yapalım, nereye yapalım? Buraya yapalım. Şuraya bir de ortalamam lazım ama. on bir yapalım ve bunun ortasını bulacağız. Burası tam ortası arkadaşlar. Bir de tam olarak burayı çekiyoruz. Hop, tamamdır. Bunların üstüne lapis lazuli bloklarından koyacağız arkadaşlar şimdi. Şöyle bir ejderhanla koyayım. Şöyle çık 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 çık. Tamam, koy bunu. Bunu da koy. Yıldırım savarları da koy. Koyduk muydu, tamamdır. Şimdi şu ejderhamı bir uzaklaştırayım. Yanlışlıkla büyü falan aktif ederiz, sıkıntı olur. Yani yanlışlıkla olabileceğini sandığım bir şey değil de yanlışlıkla olmaz büyük ihtimalle öyle bir şey. Neyse, gene tedbir tedbirdir. Şuradan şu şekilde kazalım arkadaşlar. Hmm, yağmur da başladı. Tam üçgen olmadı bu. Tam üçgen olması lazım. Olmaz yoksa. Tamam, tam üçgenlik yer bura. Bir. Aha, yıldırım çarpıyor burası biraz da bir şey olmaz. Şöyle bir kıralım.
Güzel. Burayı yaptık şimdi arkadaşlar. Şurayı da yapalım. Şimdi üçgeni buradan bir de şöyle şuraya götüreceğiz arkadaşlar. Ama ilk önce buranın üçgeni yapmam lazım. Tamam. İntikamımı sonunda alabileceğim arkadaşlar. İntikamımı günler sonra, haftalar sonra, aylar sonra alabileceğim. Şöyle şunları da koyalım. Tamamdır. Bu da oldu. Şunu da kıralım arkadaşlar. Her şeyi düzgün yapmam lazım. Eğer düzgün yapmazsam yok oluruz arkadaşlar. Ben de yok olurum yanlış büyü yaptığım için tüm dünyada yok olur. Bir daha hiçbir şekilde adaya gelemeyiz. Adaya da yapamayız. O kadar tek Minecraft'ımız yok olur. Neyse biraz abarttım herhalde ama boş verin. Şöyle arkadaşlar buraları da kırdım. Tamam. Buralara da koyduk. Şimdi buranın ateşlerini yakacağım. Şöyle bir bakalım. Güzel güzel güzel. Tam oldu. Hadi bakalım şimdi ortadaki, ortadaki artıyı da yapalım. Tam burası orta oluyor arkadaşlar. Hadi. Bunları da kır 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 kır. Onlar gelmeden yapmam lazım. Büyük ihtimalle şu an yerimi tespit etmeye çalışıyorlar. Tamam, bunu da yaptık arkadaşlar. Ateşleri yakalım. Mavi ruh ateşlerini yakıyoruz. Süper, tamamdır. Yak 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 yak. Hmm, tamam tamam. Güzel güzel, çok iyi. Şunları da koyalım. Arkadaşlar büyük ihtimal burayı yanlış yaptım. Hayır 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 hayır. Kır şunları, kır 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 kır. Burayı bir yönden yapmam lazımdı. Kır şunları hızlı. Tamam. iki, üç, dört. Hadi hızlı hızlıca çevirmem lazım bunu. Hop, ateşleri çevirdik, tamamdır. Şunları da kıralım. Güzel. Çok iyi. Sona yaklaşıyoruz. Sona çok yaklaşıyoruz. Nerede, neredeyse her şey tamam. Şimdi şuradakileri de koyayım. Hop, tamamdır. Hadi bakalım. Şimdi büyüyü gerçekleştirebilirim. Şöyle geçeyim şuraya. Kitabımızı açalım. Ezberleyelim büyümüzü. Ve yavaştan büyü işlemlerine başlayalım. Nerede kitap? Burada. Kaybettim sandım bir an ya. Tamam, şuradan yaptık. Meteor kıyameti büyüsü. Tamam. Tamam. Ezberledim. Alatarım, Kutparım, Meteorum, Bius, Turus, Patlatus, Joketus. Gerçekleşiyor. Vallahi gerçekleşiyor. Vallahi oluyor arkadaşlar. Allah! Oğlum ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan? Aha, ne oluyor? Eee o! Ne oluyor lan? Dur bir saniye, bir şey düştüğünü gördüm. Arkadaşlar bir saniye, ne oluyor? Allah! Geliyor, vallahi geliyor. Oğlum ne oluyor lan? Oha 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 oha. Şunlara bakın arkadaşlar, hemen zırhımı giymem lazım ve buradan tüymem lazım. Bir saniye, nerede ejderham? Ejderham, kaçıyoruz buradan. Şimdi arkadaşlar şehir merkezine gideceğim. Şuna bakın, meteorlar fena yağıyor arkadaşlar. Oha, patlatıyor patlatıyor, her yeri patlatıyor. Adem çok pişman olacak var ya. Pişman olacak Adem. Ne, neyse, ne diyorum ben. Şimdi arkadaşlar şuna bakın, mükemmel mükemmel. Tamamdır. Oo, aşırı iyi, tüm ejder adası yok olacak. Tüm intikamımı alacağım. Eski intikamımı alacağım. Ahmet gel buraya Ahmet.
Oğlum abi ne yapıyorsun lan?
Arkadaşların da yok. Emirhan'ın kaçmış sanki Emirhan'ın.
Oh!
He, kafana böyle düşer.
Bekle bekle.
Böyle.
Lan gel lan buraya.
He?
Gel gel.
Gel gel, sen seni öldüreceğim ben. Öldüreceğim seni.
Geber lan. Oğlum benim tanıdığım gel lan. Lan.
Oğlum gel sen, gel gel.
Ne düşündün oğlum bir zamanlar. Ama artık değilim. Gel buraya.
Gel lan buraya, gel buraya buraya. Oğlum düş lan aşağı.
Ulan. Ulan. Ulan geber lan.
Allah bak. Aa, hadi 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 hadi.
Aşağı niye düştün oğlum? Aşağı düşen mi?
Sen kimsin oğlum?
Bak sen düşen oğlum.
Sen beni tanımıyorsun. Sen beni tanımıyorsun.
Sen kimsin oğlum? Sen oğlum ben seni çok fena tanıyorum.
Sen beni tanımıyorsun. Sen gel buraya, gel gel gel.
Lan gel lan. Ben seni çok yanlış tanımışım oğlum. Ben seni bir daha tanımam Ah.
Gel gel. Gel gel, yok edeceğim seni, yok edeceğim.
Oğlum. Şimdi bitti oğlum.
Gel buraya. Gel buraya.
Gel.
Gel.
Oğlum asıl sen gel buraya.
Gel.
Geber. Geber. Geber.
Gel.
Hayır. <laughs> Ah.
Oğlum. Eh. Sen var ya. Sen kimsin oğlum? Ha?
Lan bitti lan sen. Ah.
Ahmet.
Oğlum sen benim tanıdığım adam değilsin. Oğlum lan ben seni böyle bilmezdim lan.
Kes sesini lan.
Sen böyleysen. Ah.
Oh tamam. Ahmet bitti. Şimdi geldi sıra diğerlerine. Diğerlerini de bitirdikten sonra hadi bakalım. Burası artık benim olacak. Ama büyük ihtimalle burası sonuna kadar patlayacak. Hadi bakalım. Dışarı çıkabiliriz ve diğerlerine bakabiliriz. Ah oğlum hepinizi yok edeceğim, hepinizi.
Lan Adem.
Ne var lan?
Bak lan buraya. Sen misin lan bunları yapan?
Gel gel.
Gel lan buraya oğlum, senin içine bir şey girmiş lan.
Benim tabii ki, benim benim.
Gel lan buraya, seni bir öldüreyim lan.
Oğlum kesin fark ediyorlar fark. Oğlum kimsin oğlum sen?
Buraya.
Oğlum seni tanıdığın Adem artık yok yok yok.
Gittin lan. Ne girdiyse içinden onu da öldüreceğim, seni de öldüreceğim lan.
Sen benim işime hiç kimse girmedi lan.
Gel lan buraya.
Benim işime hiç kimse girmedi. Fark edecek.
Gel buraya.
Gel gel, sen kimsin lan? Ha?
Aa oğlum bittin lan sen. Gel lan buraya. Sen demek ki bu ejderha adasını patlatırsın ha.
Sen kimsin oğlum? Oo, oo çok az canım var, çok az canım var.
Ne girdiyse. Buraya kaçma lan.
Uaa!
Ah lan. Oğlum bittin. Keşke ejderham olsa var ya, seni direkt ben yakardım be. Lan gel lan buraya lan, indi.
Hayır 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 hayır.
Geleceksin.
Öleceğim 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 öleceğim. Hayır tamam, güzel güzel güzel. Diğerleri büyük ihtimalle hazırlık yapıyor arkadaşlar. Ahmet biraz sonra tekrar doğar ve gelir.
Gel buraya. Aa.
Tamam öldü, süper süper öldü. Şimdi şöyle bir bankaya gideceğim. Her yeri patlatacaklar. Bu meteorlar çok iyi ya, çok iyi ya. Her yer patlıyor şu anda arkadaşlar. Burası da gitti. Banka da gidiyor. Şöyle bir Emirhan'ın ejderhasında minik bir yakayım. Hadi bakalım şöyle bir gezelim. Her yere meteor yağıyor arkadaşlar. Her yere. Düşünebileceğiniz her yere. Kulağım acıdı. O kadar çok yağıyor ki. Oha oha oha. Biraz fazla yağıyor, biraz fazla yağıyor. Neyse yapacak bir şey. Arkadaşlar gecenin öfkesi nereye gitti lan?
Sence nereye gitmiş olabilir?
Lan Emirhan, vay Emirhan gel lan buraya, gel gel.
İşte buradayım Adem. Aa, kim sana ejderime vurabilecek özgüveni verdi lan?
Gel, kimsin oğlum sen? He, şimdi hop şöyle sıkayım. Oğlum yok edeceğim lan seni, yok edeceğim, yok edeceğim, gel gel.
Asıl ben seni yok edeceğim oğlum, bekle.
Kimsin lan sen? Çok sinirliyim şu anda, çok sinirliyim.
Bekle lan sen.
Gel gel. Allah bak saldırıyor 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 saldırıyor.
Hadi dişsiz, başaracağız hadi.
Vuramıyorum vuramıyorum vuramıyorum.
Hep senin suçun oğlum.
Bir saniye, envanterimde bu ne lan?
Bütün güzelimizi aldın.
Kes lan sesini. Envanterimde bir şey var arkadaşlar. Bu ne? Yıldırım çarpar mı vurduğunda otuz saldırı hasarı.
Bekle sen oğlum, bekle, geliyorum.
Sen ciddi bir Allah'a bak.
otuz saldırı hasarı ne oğlum?
Oğlum gelin lan, gelin. Neredesin lan? Neredesiniz oğlum? Ha?
Kanka.
Bekle geliyorum.
Gel gel. Bankanın içinden geçtim ben, içinden. Nerede? Neredesiniz lan?
Buradayım oğlum, sen neredesin lan?
Bir saniye arkadaşlar. Hayır hayır hayır, ejderham iyi misin?
Al bakalım kafana bomba, al al kafana kafana.
Oğlum kimsin kimsin? Biraz fazla vuruyor arkadaşlar. Tamam şimdi indik. Ee, Emirhan vurmasın bizi, şöyle bir gidelim.
Kaçamazsın benden hain Adem, kaçamazsın.
Ay sus lan.
Ne oldu lan? Emirhan içinden mi geçti?
Geleceğim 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 şimdi arkadaşlar. Şuradan neredeydi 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 o ya? Ee, heh, buldum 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 buldum.
Al lan kafana.
Allah hayır hayır hayır. Tamam şöyle bir sıkayım biraz da ona. Tamam.
Aşağı in lan yiyorsa.
İniyorum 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 oğlum. Gel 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 ejderham benim gel.
Bittin sen, bittin.
Gel lan gel gel gel.
Gel gel.
Aa, aa, hayır bir canım var, bir canım var, bir canım var.
Ölüyor beyler, koşun.
Çok fena vurdu, çok fena Emirhan vurdu. Hayır hayır.
Lan gel lan buraya.
Oğlum koş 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 koş. Bin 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 şuna, bin şuna.
Kaçma, kaçma.
Oğlum bir canı kalmış ejderhanın arkadaşlar.
Ne oldu lan korkak?
Arkadaşlar ye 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 oğlum ye ye.
Ee, nereye kayboldu?
Oğlum ye hemen şunu ye.
Korkak Adem gelsene lan. Ejderha adasını patlatmayı biliyordun.
Oğlum korktu kaçtı be.
Oğlum susun susun.
Evet, korkaklar kaçar Adem.
Gel gel ejderham gel. Gel.
Oğlum ejderha adasını patlattı nasıl? İçinden geçti adanın. Bütün anılarımız gitti.
Ahmet doğru söylüyor.
Tabi geçerim lan işinden. Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz?
Lan gel lan oğlum.
Kes lan sesini,
Oğlum gelsene aşağı.
Gel gel.
adamsan gel karşıma.
Tek gel. Gel gel aşağı gel.
Beni haksız. Gel gel teke tek teke tek gel. Neredesin lan?
Eskiden şimdi var ya. Eskiden en iyi arkadaşlık şimdi en
Ah!
Gerek yok la.
Vurdum.
Nasıl öldü lan?
Yat aşağı. Gel bakayım gel.
en büyük düşman oğlum gel gel gel. Ne oldu?
Ah! Ah!
Oh!
Ah!
Geber lan. Oh! Oh!
Ah!
Oğlum gel lan gel gel gel.
Hayır hayır hayır, bir canım var, bir canım var, bir canım var. Ben niye ölüyorum, ben niye ölüyorum? Ya gerizekalı git.
Ahmet dayan, geliyorum.
Gel lan.
Arkadaşlar öleceğim, bir kalbim var. Oh, tamam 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 tamam.
Ya.
Güzel güzel. Nerede nerede o, nerede o? Nerede?
Düştüm.
Suya düş. Ha, suya düşmüşmüşmüş.
Gel lan buraya.
Aha Emirhan geliyor. Hayır Emirhan'dan korkuyorum ben. Çok korkuyorum Emirhan.
Lan lan.
Şöyle bir kaçacağım arkadaşlar. Can, canımı eksiltiyor bu ama kaçmam lazım bir tık. Şöyle bir suya girsem gider mi ya bunun enerjisi? Ultisini açtı arkadaşlar ya. Şöyle bir vur şuna vur şuna vur şuna.
Lan gel gebertelim şunu.
Vurma lan diz size.
Gecenin öfkesini öldür öldür. Ölmüyor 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 ölmüyor.
Lan öldürme lan gecenin öfkesini.
Çok az kaldı, çok az kaldı. Oğlum neredesiniz lan siz? Aa, Ahmet'in bir içinden geçeyim. Tekza bitti. Sırada Ahmet var arkadaşlar. Ahmet'in de işini bitireyim. Benden iyisi yok. Benden iyisi yok diyorum ben.
Lan.
Lan vurma, çok canı gidiyor.
Oo, sen kimsin oğlum? Vurdum biraz.
En büyük düşman.
En büyük düşmanım. Nasılsın?
Sen gel.
He, hoppala hoppala.
Gel lan gel. Gel.
Bırak lan Ahmet'i.
Oh. Oh.
Hoppala. Bana hiçbir şey olmaz.
Ah.
Hiçbir şey. Tamam tamam tamam.
Ay.
Kaçamazsın. Sen kaçamayacaksın benden.
Adem, ejderhan ölüyor.
Sen.
Öldürme. Hayır Emirhan. Emirhan öldürme ejderhamı. Dur. Hayır ya bir saniye. Öl.
Öldüreceğim sen, bekle bekle.
Öl.
Ah.
Öl artık öl.
Geber.
Hayır. Oo. Ah tamam tamam. Gel oğlum gel. Ah.
Aa, hayır.
Oğlum bir canı var kesin.
Öleceğim, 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 öleceğim.
Ha.
Gel, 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 gel.
Gel gel. En büyük en büyük düşmanım diyordu bana. Tamam öldü öldü.
Ah.
Emirhan sıra sende.
Lan Ahmet.
Hayır hayır. Ejderham ejderham ejderham.
Bekle sen Adem, ejderhan ölecek.
Aa, koş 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 koş. Çok yavaş çok yavaşladı. Oğlum o gitmiyor gitmiyor ejderha. Yürüyor şu an, havada yürüyor. Hayır. Bir saniye arkadaşlar, ejderham buga girdi.
<laughs>
Ejderham gitmiyor. Aa tamam tamam. Nerede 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 nerede? Oğlum tamam biraz daha vurdum. Şuradan bir gideyim arkadaşlar. Oğlum bak Emirhan.
Ne var?
Emirhan bak. Bu adanın sonunu getirdim. Neredesin lan, yok oldum bak. Bu adanın sonunu getirdim tamam mı? Bak bak hala saldırmaya çalışıyor hala.
Evet sen getirdin sen ve bu adadan en son çıkan ben olacağım.
Tamam. Dur ne, nereye geldi o? Hayır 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 hayır. Bir saniye nereye gideceğim nereye gideceğim?
Al lan.
Allah! Lan ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Allah lan! Öl lan öl lan öl öl öl. Lan lan! Hayır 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 ölmeye zaman değil hayır.
Neredeyim ya ben?
Uyan lan artık.
Adem.
Uyan lan.
Yo. Beyler, be, neredeyim ben?
Adem.
Ne oluyor?
Bak Adem.
Ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Oğlum ne diyorsun? Ne ne oluyor lan?
Bilmemezlikten gelme lan.
Oğlum işim bitti oğlum seni yapacağız lan.
Oğlum dur bir dur bir dur bir, bir saniye bir saniye. Valla ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Gel at senin işini.
Yemin ederim hiçbir şey hatırlamıyorum. Yemin ederim hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ne diyor oğlum bu?
Nasıl hatırlamıyorsun lan, yeme bizi bak.
Hatırlamam.
Beyler vallahi hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne oldu oğlum bana?
Beyler dalga geçiyor. Dur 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 dur.
Nasıl hatırlamıyorsun oğlum?
Çık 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 çık.
Nasıl patlattın az önce adayı, hatırlamıyor musun?
Şunu şöyle kapatalım bir. Oğlum sen bize dalga mı geçiyorsun?
Vallahi dalga geçmiyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Yemin ederim.
Ay yürü git lan.
Ya buna bir de inanacaktık he.
Bir de suçsuz ayağı, bir de suçsuz ayağına yatıyor.
Lan bir saniye.
Hayırdır oğlum?
Beyler kayıt açık. Videodayım şu an.
Bir de patlatma anını kayıt mı aldın lan?
Lan. Bir dakika, vallahi videoda olduğumu bilmiyordum.
Yanlışlıkla mı başlattın? Nasıl bilmiyorsun oğlum?
Dur tekrar bakıyorum. Bir saniye beyler. Beyler vallahi özür dilerim.
Lan.
Vallahi özür dilerim. Beyler ben yapmadım.
Oğlum
Ya hadi lan orada.
Vallahi ben yapmadım.
Ejderha Adası'nın içinden geçtin. Artık var ya seni var ya artık.
Beyler kayda, kaydı göstereceğim. Bir saniye bir saniye. Kaydı göstereceğim.
Oğlum bizi biliyoruz zaten.
Göreceksin.
Göstermene gerek yok.
Nasıl biliyordun?
Ya gözümün önünde parçaladın Ejderha Adası'nı.
Ya ondan bahsetmiyorum. Gözüm mavi mavi. Benim gözüm biliyorsun kahverengi normalde.
Ne mavisi oğlum ya?
Nasıl mavi lan?
Gözüm mavi. Vallahi lensi falan da yok. Gözüm maviydi kayda.
Harbi nasıl oluyor la bu?
Bilmiyorum, içime bir şey girmiş herhalde. En son siz beni yakmıştınız, hatırlıyor musunuz?
Evet yaktık seni, mavi ruh kumları falan vardı da
Allah Allah.
Sanırım ondan dolayı içime ruhlar girdi ve bu ruhlar intik yoksa o korsanın ruhu benim içime mi girdi?
ne alaka?
Hayır. Büyük ihtimalle arkadaşlar Ejderha Adası'nın önceki sezonda bildiğiniz üzere korsanlar vardı ve o korsanları öldürmüştük.
Lan harbiden girmiş olabilir.
Aynen. Büyük ihtimalle onlar benim içime girdi de beyler vallahi özür dilerim. Telafi edeceğim.
Beyler artık yapacak bir şey yok. Sonuçta artık patlattı.
Ama bilerek yapmadım. Bilerek yapmadım beyler. Ben değildim o.
Oğlum bilerek yapmadı lan harbiden o zaman.
Beyler suç.
Lan oğlum patlattı lan Ejderha Adası'nı.
Beyler. Ben patlatmadım.
Patlattı da oğlum.
Ben patlatmadım.
İçine bir şey girmiş.
Nasıl?